Sizlere iPhone on birin nasıl olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar bendeki beyaz rengi şöyle göstereyim. Şöyle e, Face I D ile direkt algılıyor. Arkadaşlar e, altmış hertz olması birazcık üzücü tabii ki. Ama iPhone'un kamerasına ben aşık oldum. Mesela örneğin bir fotoğraf çekmiştim benim ödev notlarımla alakalı. Arkadaşlar bakın, hani gayet iyi çekmiş. Ta kaç tele-, kaç yıllık bir telefon bu. Hani ondan dolayı ben gayet memnunum bu iPhone on birden. Ee, hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Direkt mesela YouTube'a giriyor hemen. Hiç mesela Netflix'ten bir film açayım hatta size. Yani küçük bir göstermelik sadece. Bir çocuk profilinden açayım. Ne açalım? Mesela yabancı bir film açsak. Bakın arkadaşlar şu anda Super Mario açtım. Bakın. Yani gayet iyi bir izlenim sunuyor. Apple Music de var ama ben Apple Music'i hiç açmadım. Bakın şu anda Welcome to diyor zaten. Hani daha başlamamışım bile. Ben YouTube Müzik içeyim abi. YouTube müziğim orada duruyor zaten. Ee, arkadaşlar ondan sonra burada Apple Watch için eş-, eşlemeniz için bir şey var ama benim Apple Watch'um yok. <laughs> Yani o kadar daha alamadım. Ee, sonra buradan, e, Face I D ile hemen açıyorum. Şöyle çıkacağım. Bakın yani bütün sohbetleri mesela bakın şu anda size kaç tane kişinin kayıtlı olduğunu göstereceğim. Hani hepsi geldi. Öyle böyle değil. Hepsi geldi arkadaşlar. Ee, <clears throat> yani ama ben size demiştim bir önceki videomda. Ee, yani iki üç saat süren şey beş altı dakika sürdü sadece. Hani bunu kurmak için harcadığım süre o kadar yani. <clears throat> Yani arkadaşlar bu yüzden hani Apple'dan hani bir Android telefondan iPhone cihaza geçecekseniz yani bu biraz zor olabilir. Çünkü ben hani bayağı bir uğraştım. <coughs> Hani bilen birine de yaptırabilirsiniz ama kendiniz yapması tabii ki daha iyi. Neyse ben o konulara girmiyorum. Arkadaşlar bu arada aşırı iyi çalışıyor Face I D'si de. Bakın hatta şuradan ayarlara gireceğim. Face I D password şifremi giriyorum. Bakın. Yani direkt mesela ekstradan bir Face I D bile ekleyebiliyorsunuz. Yani daha iyi görünmesi için ama ben şu anlık hatta şöyle yapayım.
Bakın şöyle direkt algılıyor. İlk Face I D tamam. Sonraki ikinci Face I D'yi yapıyoruz. İkinci Face I D tamam. Done diyoruz. Bitiyor. Ee, yani arkadaşlar Apple'ın ben bu tasarımını aşırı çok seviyorum. Yani e, mesela e, hatta şey buralar ne denir ona? Paslanmaz çelik şuralar. Hatta kılıfından bir çıkarayım. Şöyle. Bakın çıkarıyorum şu anda. Şuralar paslanmaz çelik. Ee, burada böyle istediğiniz gibi şeyler de koyabiliyorsunuz tabii ki de. Ama düzenlemek için böyle şeyimi okutuyorum. Bakın ben böyle bir ton şey yaptım mesela canım sıkıldığı zaman vesaire şunu açıyorum bazen. Ve şuna, bunu hiç kullanmadım gerçi. Hani e, şu anlık hani ben balıklı <laughs> şeyi daha çok sevdim. Böyle de bir kılıf aldım. Bunun daha önceden bir kılıfı vardı. O kılıf rezaletti arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bayağı rezalet bir kılıfı vardı. <clears throat> Onu işte ben yeniledim. Böyle bir kılıf aldım. Bence gayet iyi bir tercih de yaptım. Arkadaşlar bu arada hani millet diyor ki hani vesaire işte iPhone on bir alınmaz ya da ne bileyim alacaksınız almayın ya da elinizde bulunuyorsa satmayın vesaire vesaire diye. Ulan bence ben buna inanmıyorum. Değil bu bir yıl falan. Daha bu beş altı yıl net dayanır. Şu anda mesela Samsung A elli ikiden çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Hani gayet iyi bir kamerası var. Yani bu telefon dört yıllık falan. Yani onu da hesaba katın. Mesela şu anda bu çektiğim video A elli ikiye ait. Hani bir önceki telefonum, yani bunu aktarıyordum mesela. Yani bir önceki videomda Android'den Android'e aktarım videomu izlediyseniz. Hani yani arkadaşlar gayet iyi. Yani ben hatta mesela yani bu telefonda olup da bu telefonda olmayan bir özellik daha var. Makro çekebiliyor bu telefon. Hani makro ve vesaire, yani fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız A elli iki ben size öneririm. E, şu anda mesela bakıyorum hemen bir şeyine. Fiyatına bakıyorum hemen. Şöyle shopping dedim. Şu anda bu telefonun kırk bin lira olduğu gözüküyor. Tabi bu renklerin rengi değişir. Mesela buradaki siyahı, bende mavisi var. Ee, ya tabii ki bu sıfır, yani ikinci elde beş altı bine bulabilirsiniz. Bakalım bu telefon arkadaşlar, bu arada ben bunu e, bakmama gerek yok çünkü ben aldım. iPhone on biri on beş bin liraya aldım. altmış dört gigabayt versiyonu.
Ee, ama şu anda bu mesela çektiğim video yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir telefondan çekiliyor. Yani bir ara ben bundan iOS güncellemeye çalıştım. Bana demişti ki bir ara, yani bundan önce bir siyah bir telefonum vardı benim. O dedi ki hani fotoğraflarını ya da işte ne bileyim uygulamalarını sil sonra yükle dedi. Hani ben ona biraz şaşırdım tabii ki de, yani niye böyle bir şey dedi falan vesaire diye. Ama hani sonradan e, böyle çok uygulama fotoğrafım var. dört bin tane fotoğrafım vardı arkadaşlar. Ya ben onu gittim bayağı bir azalttım. Şu anda üç bin sekiz yüz elli iki tane fotoğrafım var. Ee, işte arkadaşlar böyle böyle e, yani herhangi bir böyle iPhone'da mesela aktarım kolay, e, Samsung'da da kolay. Yani birbiriyle aynı marka, yani illaki aynı model vesaire olmasına gerek yok. Ne bileyim bir iPhone on birden mesela diyelim on beşe geçeceksiniz. Direkt yan yana koyun, algılıyor zaten hemen. Ya da on beşten on bire vesaire. Yani illa ki hani ne bileyim eski bir telefona ya da ne bileyim yeni bir telefondan geçecekseniz hiç öyle bir kuşkunuz olmasın. Hani ya da yani direkt iCloud'a mesela yedekleyebilirsiniz ama ekstra para falan vermeniz lazım. beş gigabayt şey geliyor ücretsiz olarak. Hani o size yetmez derseniz ekstra bir para ödemek durumunda kalıyorsunuz. Benim size tercihim yüz yirmi sekiz gigabayt olanı. Hem benim gibi böyle gigabayt sorunları vesaire yaşamazsınız. Hem de hani daha çok böyle uygulamalar, güncellemeler alabilirsiniz. Yani hiç, yani daha çok güncelleme demeyeyim de hani daha rahat olursunuz o bakımdan diyorum. Çünkü arkadaşlar hani iPhone on bir yani bu telefonda beş yıllık falan ama şuna bakar mısınız, çok modern duruyor. Hani hiç öyle şey değil yani iki bin ne bileyim yani beş altı yıllık durmuyor yani. Telefon bildiğiniz şey gibi çok iyi durumda yani. Hatta pil sağlığını da size ben göstereyim. Şöyle yüzde seksen üçte yani o derece bir şey. yüzde seksen üçte aldım ben bu telefonu. Yani hatta yüzde seksen dörtte aldım da hani yüzde bir de zaten böyle dibinde falan kalmıştır ama bayağı iyi gidiyor şarjı. Çok memnunum ben şarjından. Mesela dün akşam yetmişe falan takmıştım. Şu anda şarjım bakıyorum. Ee, şu anda arkadaşlar burada hep pil yüzdesini kapattığım için göremiyorum. Şu anda şarjım elli sekiz. Şarjım elli sekiz ve daha bu yani yarına kadar dayanır yani size diyeyim. Ya hadi diyelim böyle şey olmadı, yeni bataryayla da yenileyebilirsiniz. Yani siz şanslı değilsiniz diyelim. Yeni bataryayla yenileyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. iPhone on bir deneyimlerimi size aktarmış oldum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.